Çok büyük bir gurur, tarifi yok. Gerçekten tarifi yok. Üç yıldır bunun için çalışıyorduk. Gerçekten sabah akşam gece gündüz bunun için çalışıyoruz. Çok fazla ter döktük, çok fazla alın teri, çok fazla emek var. Ve çok şükür ki şampiyon olduk. Biz oraya şampiyon olmak için gitmiştik zaten. Ve çok şükür ki altın madalyayla geri döndük, memleketimize döndük. Buradan beni yetiştiren Hüseyin Atmaca'ya çok teşekkür ediyorum. Buralara gelmemde en büyük e, mimar odur. Buralara gelmemin en büyük e, destekçisi odur. Ona çok teşekkür ediyorum buradan. Aileme, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Federasyonumuza, bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz.
İnanılmaz mutluyum. on yıllık bir emek var bu madalyanın içinde. Birçok şeyden fedakarlık ettim. Birçok emek verdim, sakatlandım, ter döktüm. İnanılmaz o İstiklal Marşı'nı okuduğumuz günün hayalini kurdum yıllarca. Elimden on yıl önce tutan Hüseyin Atmaca'ya çok teşekkür ediyorum. Ben bu yola girdiğimde arkamda olan aileme, anneme, babama çok teşekkür ediyorum. Yani e, Tokyo'dan sonra iki buçuk yıllık bir çalışma var. İki buçuk yıldır şu madalyayı avuçlarıma alıp taşımak istiyordum. E, güne bu madalyayla uyanmak istiyordum. Dünya ve Avrupa şampiyonluğunun ardından Olimpiyat şampiyonluğu da nasip etti. Çok şükür ki. Çok mutluyum yani, anlatamam. Bu madalyanın hissini, verdiği hissi anlatamam yani.
Madalya yurt dışında kazanıyoruz ama biz aslında neyi başardığımızı ülkemize, memleketimize geldiğimizde anlıyoruz. Çünkü burada sevdiklerimizi görmek, onlarla bir arada olmak, onların o gururunu görmek aslında bizim ne yaşadığımızı hissetmemize sebep oluyor. Çok teşekkür ediyoruz herkese buraya gelip bizi destek olan.
Bugün gerçekten çok gururluyuz. Kızlarımızla tüm Türkiye gibi Denizli olarak bizler de gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Artık bizleri şampiyonluklara alıştırdılar. Dünya şampiyonaları, Avrupa şampiyonaları derken üçüncü kez olimpiyat şampiyonu oldular. Bu ülkemizin gururu, her birimizin onurudur. Çok büyük emek verdiler ve sonunda ülkemizi, bayrağını en üstte dalgalandırdılar ve İstiklal Marşımızı söylettiler. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Ailelerimizi tebrik ediyorum. Buraya kadar gelen e, gençlerimizi karşılayan, bağrına basan tüm spor camiasına, Denizli'miz halkına çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.